Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Terazi Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili teraziler. Neyse halimiz çıksın falımız. Bak şimdi yeni bir video çekme yöntemi deneyeceğim ama çok güzel içi görünüyor değil mi? Hadi bakalım, hem de aydınlık. Şimdi bakalım ne diyor fincanımız bize. Hemen fincanın ortasındaki, en ortadaki şu gözü gördün mü? Diyor ki bak çok fazla nazara gelebilirsin. Bak kendine dikkat et, tamam mı? Kendini koru. Evet, sıkıntıların aslında sıkıntıların böyle daha fazla, daha hızlı bir şekilde gitmeye başlıyor. Şimdi, ee, şimdi ne oldu? Artık hayatında bir taraftan dost, düşman belli oldu. Bir taraftan bak hemen önümüzdeki günlerde şimdi bak dostun düşmanın ayrıldığı, daha güzel süreçlere giriyorsun. Daha temiz, daha aydınlık. Bak sıkıntıların geçiyor. Özellikle de şurada, şuradaki S harfini, S ya da Ş harfi gördün mü? S ya da Ş harfini. Şimdi S harfli uzun boylu zayıf birisi var. Arkasında tam ayaklarının altında bir yüzük çıkmış. Bak yüzüğe de benziyor, bir saate de benziyor. Yani burada diyor ki şimdi bu S ya da Ş harfli kişiyle alakalı. Bunun arkasında da birazcık şişmanca, kucağında çocuğu olan birisi var. Şimdi burada ne olabilir biliyor musun? Kötü bir şey söylemek istemiyorum ama birbirlerine sırtlarını dönmüşler. Şimdi bunlar, e, şimdi bunların arasında bak birbirlerine gerçekten sırtlarını dönmüşler ve aralarında mesafe açılmaya başlamış. Zannediyorum ki bir müddet, bir zaman bak burada bir çalar saat var. Yani bunlar için çanlar çalıyor gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki bu S ya da Ş harfli erkek, uzun boylu zayıf erkek. Zannediyorum ki <clears throat> biraz e, biraz toplu bir bayan onun eşi olabilir bu muhtemelen. Onunla aralarında bir ayrılık süreçleri geç, olabilir. Şimdi bu senin ne bileyim böyle tanıdığın birileri olabilir. Eğer ailen değilse. Bu senin tanıdığın birileri olabilir. Bunların arasında bir ayrılık süreçleri olacaktır ve sen de bununla alaka, sen burada senin alakan yok. Ancak sen bunları duyacaksın gibi görünüyor. Şimdi senin hayatındaysa bir kere eline bir bayrak almışsın, sallıyorsun, tamam mı? Sen burada bak kocaman bir yılanı yakalamışsın. Yılanın kuyruğu falan böyle, yani böyle şahmeran gibi en baştaki en büyük yılanı yakalamışsın, tamam mı? Elinde de bir şey tutuyorsun. Burada diyor ki senin hayatınla alakalı da dostun düşmanın ayrıldığı, her şeyin belli oldu. Yani ne oldu? Dost düşman belli oldu. Sen bunların hepsini ayırdın bir kenara. Şimdi hemen önümüzdeki günlerde şurada Bak şurada ufak bir kalabalık çıkmış. Hatta burada bir yüzük falan da var. Şimdi sen önümüzdeki günlerde böyle düğün gibi, nişan gibi böyle kalabalıklara katılacak olabilirsin. Yani birazcık davetler, mavetler bol bol çıkmış senin önünde. <clears throat> Hatta bazı konularda muradına da ereceksin. Şimdi burada diyor ki yani daha sosyal olacağım. Belki daha böyle de, hani bu kadar dışarı çıkan bir insan değilsindir ama işte önümüzdeki günlerden itibaren daha fazla dışarı çıkacaksındır. Daha fazla kalabalıkların arasında olacaksın. Bunun gibi şeyler olacak hayatında. Şimdi Şimdi bazı arkadaşlarınla, bazı dostlarınla tabii aranız, aranızın bozulması gibi durumlar olabilir. Burada dikkat et. Çünkü dedik ya yılanın büyüğünü yakalıyorsun. Şimdi <clears throat> tabii bu da senin hayatında hani bazı insanların hayatımızdan çıkması belki bizi bir şeylere küstürebilir ama bak burada sakın küsme, tamam mı? Burada ne yapacaksın? Bu senin iyiliğin için, bunu unutma. Ne oluyorsa senin hayrına, senin iyiliğine oluyor. Şimdi ne olacak? Tabii ki bazılarını göndereceksin ama gerçek dostların yanında olacak ve sen gerçek dostlarınla ilerleyeceksin. Şimdi burada ne olabilir biliyor musun? Bazı dostlarının senin önüne geçmek istediklerini, hatta geçmeye çalıştıklarını falan fark edebilirsin diyor. Şöyle bakalım. Büyük bir ayı çıkmış burada. Sanki böyle bu büyük ayı kocaman bir balık yakalamış. Ve burada bir aslan var. Diyor ki bak güçlü birilerinden destekler göreceksin ve bu gördüğün destekler seni de güçlendirecek diyor. Şimdi burada ne olabilir? Bazı şeyleri fark edeceksin. Neyi? İşte burada güçlü insanlar sana destek olmak istiyor ancak başkaları senden rol çalabilir. Buna dikkat et. Yeni tanışmalara dikkat et. Yeni tanıştığın insanlara dikkat et. Eğer hayatında biri varsa ve şimdi böyle hani şöyle söyleyebilirim. Evet çok iyi gibi görünüyordur ama onun arkasında başka bir şeyler vardır. Sen bunu fark edeceksin gibi görünüyor. Hani böyle ya da partnerinin yaşadığı bir sorun, ona destek olmak zorunda kalabilirsin bu sorunda. Ya da böyle çok iyi gibi görünüyordur ama bir müddet sonra gerçek yüzü ortaya çıkacaktır ve şu anda yüzündeki mas- bir maske vardır ve onun maskesi düşecektir. Burada diyor ki dikkat et. Dikkatli ol. Şimdi güçlü biri hayatına girecek. O sana destek olacak dedik ya. Burada da tokalaşmalar çıkmış. Şimdi birileriyle tokalaşmalar, el sıkışmalar, belki yapılacak olan yepyeni anlaşmalar gibi durumlar var. Etrafın tertemiz, aydınlık, gidecek olduğun bazı yolların var. Üzerinde göz var, ona dikkat ediyorsun. Yani bol bol dua. Bol bol oku, bol bol dua et. Tamam, bir şey demiyor sana, gel. Burada benimkiler gene.
Evet. Şimdi ne dedik? Bol bol düğünler, gezmeler dedik. Bak bir sürü kalabalık ortamlara gireceksin. Beşinci ayda biraz daha böyle sakinleştiğini göreceksin diyor. Burada atmışsın kancaları, oltaları, o kancayı, oltayı, balıkları bekliyorsun. Gelecek balıklarında. Şimdi burada iri yapılı birisi, ondan biraz daha ufak tefek birisi karşı karşıya oturmuşlar. Bir böyle iki pencereli, iki penceresi görünen bir ev var bak. Bu evle alakalı konuşmalar yapıyorlar. Bu evle ilgili ne olabilir? İşte bu evi E, satmak, yeni bir ev almak, daha büyük bir eve geçmek falan, bununla ilgili konuşmalar var gibi görünüyor. Hatta burada ikisinin aralarında güzel bir yol da açılmaya başlamış. Burada bir bayan görüyorsun değil mi? Biraz yaşlıca bir bayan gibi. Elinde bir telefon var. Sanki birisine uzatıyor telefonu. Yani birisiyle birisini görüştürmeye çalışıyor diyebilirim. Ya da bu belki böyle bir e, birisiyle küs olan birilerini barıştırmaya çalışan biri de olabilir. Üzerinde gözler var. Dikkat et, göze nazara gelme. Ve burada diyor ki bak şuradaki yüzü gördüm, bak çok önemli. Gözleri, burnu görüyor musun bak. Gizli gizli, gizli gizli seni izleyen birisi var. Bu kişi kimse bak bu kişiye dikkat et bak. Şimdi e, mesela görüyor musun gözlerini, burnunu falan bak. Şurada bir gözü, şurada bir gözü, şurada burnu. Herkes hayatında böyle biri varsa tanıyabilir. Bak şöyle yaklaştırayım. Bak, gözleri, burnu gördün mü? Bak böyle bir yerde saklanmış, gizli gizli seyrediyor. Şimdi gizli saklı bazı işler yapıyorsan gerçekten kendini koru. Gerçekten yakalanabilirsin. Dikkat et, aman değil. Evet, sıkıntılarımız var ama inşallah sıkıntılarımız geçecek. Az zaman var arkadaşlar. Az daha sabredelim bakalım. Bizim için hani şöyle diyoruz ya, ne oluyorsa bizim hayrımıza oluyor. Evet, ne oluyorsa hayrımıza. Ne diyor? Bazı kararlar vereceksin. Bunlar ne olacak? Ya hep ya hiç gibi bazı kararlar vereceksin. Benim telefon da odaklamıyor bak. Burada bu kararları alırken planlı olmak ve planlı olarak hareket etmek senin için önemli olacak. Hayatın aslında farklı bir yere doğru gidiyor. Mesela zorlandığın konularla ilgili evet biraz sorumlulukların artmış, biraz zorlanıyorsun, biraz mücadeleler içerisindesin. Ama bu konularla ilgili önümüzdeki günlerde güzellikler olmaya başlayacak. Mesela daha konforlu, daha güzel bir hayata çekileceksin diyor. Duygusal olarak biraz yorulmuşsun ama şans sen, ya şansının da artacağı bir sürece doğru ilerliyorsun. Bazı Mesela iş, para, kariyer konularıyla ilgili hırsların varsa ya da hayatındaki insanla aşk konularıyla ilgili hırsların varsa bir yenilenme dönemine giriyorsun. Burada diyor ki burada kendini gerçekten çok fazla duygusal hissedebilirsin. Niye? Birileri sana çok destek olacaklardır ve, ve sen bu minnet borcundan dolayı kendini çok fazla duygusal hissedebilirsin. Ama sezgilerin inanılmaz derecede güçlü olacak. Çok çalışacağın bir sürece giriyorsun. Burada gerçekleri görerek ilerlemek senin için çok önemli olacak. Maneviyatın çok yüksek. Evet, bir büyüme dönemine giriyorsun. Burada hayatından çıkmış gitmiş olan insanın tekrar hayatına girme çabaları ve senin biraz kafa karışıklıkların var. Burada riskli kararlar almak istemediğin, bu kişiyle ilgili kararsızlıkların var ve artık riskli kararlar almak istemiyorsun. Hayatına güzel bir düzen oturtmaya başlamışsın ve kendini gerçekten özgür hissediyorsun. Yani şimdi burada diyor ki çok ilişki isteyip istemediğinden de çok da fazla emin değilsin. Çünkü gerçek anlamda özgürleşmek istiyorsun. Burada diyor ki evliysen eşinden, yani mutsuz olduğun bir evliliğin içerisindeysen burada diyor bu evliliği ya da bu artık özgürlüğünü kısıtlayan bu şey neyse bundan kurtulmak isteyeceksin ve bunun için çaba göstereceksin diyor. Evet canlar, sevgili teraziler, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.